Rumeli böreği, namı değer damat paçası böreği. üç yufka kullanacağız. Önce yarıya, sonra da yarıyı da yarıya böleceğiz. Tam on iki porsiyon olacak. Ayçiçek yağıyla bu böldüğümüz, porsiyonladığımız yufkaları iyice ıslatıyoruz. Tavukları haşladım, didikledim. Tam uç kısmına tavukları yerleştiriyorum bir güzel. Tavukları da tuz ve karabiberle tatlandırdıktan sonra yanlardan kıvırıyoruz. Arkadan da şöyle güzelce rulo yapıyoruz. Bir gül börek elde edeceğiz aslında. Şöyle sağdan çok fazla sıkmadan yavaş yavaş içeri doğru katlıyorum ve porsiyonluk böreğimiz hazır. Üzerlerinde sıvı yağla yağlıyorum. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında pembeleşene kadar pişiriyorum. Sıra geldi müthiş sosuna. iki tane yumurtayı tencereye alıyorum. üç yemek kaşığı da yoğurt ilave ediyorum. üç yemek kaşığı un. bir buçuk su bardağı tavuğun haşladığımız suyunu da ilave ediyorum. iki diş ezilmiş sarımsak, tuz ve karabiber ekleyip güzelce çırparak ocakta bir e, muhallebi kıvamı gelene kadar pişiriyorum. Börekler güzelce kızardı. Fırından hiç çıkartmadan böreklerin üzerine iki su bardağı tavuk suyunu gezdiriyorum. Ve tekrar fırına veriyorum. Bir beş dakika daha pişiriyorum. Sos güzelce ılındı. İçerisine şimdi bir yemek kaşığı sirke koyuyorum. Sirkeli sarımsaklı yoğurtlu bu sos inanılmaz oluyor. Tavuk suyunu iyice çeken böreklerim servise hazır. Üzerine de o müthiş güzel sosu gezdiriyorum. Ve tabii ki de en üstte tereyağında kızdırdığım toz kırmızı biberi de gezdirince Rumeli böreğimiz afiyetle yemeye hazır. Su böreği tadında kolay tava böreği. Önce sosumuzla başlıyoruz. iki tane yumurta, bir çay bardağı ayçiçek yağı azıcık dibinde bırakıyorum. Onunla tavayı yağlayacağım. bir çay bardağı da süt koyuyorum. Bir şişe de maden suyu. İşte sosumuz bu. Hazır yufkaya gerçekten su böreği tadını veriyor. Şimdi hepsini bir güzel çırpıyorum. Tavayı bir güzel yağlıyorum. Ben çift taraflı tava kullanacağım. İsterseniz normal tavaya da yaparsınız. Bir tabak yardımıyla da bir kapak yardımıyla da çevirirsiniz. üç tane yufka kullanacağım. İlk yufkayı bütün bir şekilde tavaya yerleştiriyorum. Şöyle kenarlarını dışarı sarkıtarak. Çünkü sonra kapatacağız onu. İkinci yufkayı da yarısını kopartıyorum. İçerisine yerleştiriyorum.
Ve hiç kuru yer kalmayacak şekilde sosluyorum. Arasına istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Hatta evde kalmış peynirleri koyabilirsiniz. Maydanoz da ilave edebilirsiniz. Yine yarım yufkayı koyup sosluyorum. Üçüncü yufkanın da yarısını koyuyorum tekrar ve yine sosluyorum. Ve tekrar peynir koyuyorum. Yufkaları kat kat koyuyorum, sosluyorum ve aralara da peynir koyuyorum. İşte bu kadar basit. En son ilk başta yerleştirdiğimiz yufkanın kenarlarını da kapatıyorum. İşte gördüğünüz gibi harika oldu. Şöyle yine kuru yer kalmayacak şekilde sosluyorum. Bu böreği daha önceden yapıp e, mesela sahura ya da iftara yaparsanız, bekletirseniz bayağı bir buzdolabında çok daha iyi sosunu çekiyor ve iyice su böreği gibi oluyor. Akşamdan yapıp sabah kahvaltıya da yapabilirsiniz. Ocağa alıyorum ve önce kısık ateşte, sonra da biraz orta ateşe alıp bir güzel arkalı önlü pişiriyorum. İşte on dakikada hazır yufkadan su böreği tadında böreğimiz hazır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Hazır yufkadan el açması tadında şipşak börek. Öncelikle sosla başlıyoruz. Bir su bardağı ayçiçek yağı kullanıyorum. iki yemek kaşığı sirke, bu çıtır çıtır olmasını sağlıyor böreğin. iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı da nişasta. İşte bu hazır yufkayı el açması yufkaya dönüştürüyor. Tüm malzemeleri bir güzel çırpıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde ve sosumuz hazır oluyor. üç tane yufka kullanacağım. Her bir yufkayı önce yarıya böleceğim. Sonra da her yarımı üçe böleceğim. Yani on sekiz porsiyon börek elde edeceğim. Şimdi yufkaları bu güzel sosla ıslatmaya geldi sıra. Her tarafını şöyle hiç kuru yer kalmayacak şekilde fırça yardımıyla sosu sürüyorum. Ben kıymalı bir iç harç kullanacağım. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Peynirli, patatesli, ıspanaklı, kıymalı, ne isterseniz. Şöyle en geniş olan kısmına iç harcını koyuyorum. Ve daha sonra yanlarını ve şöyle arkadan alıp öne doğru bir rulo yapıyorum. Sonra yanlardan ortaya birleştiriyorum ve bir U harfi elde ediyorum. Tüm börekleri hazırladıktan sonra kalan sosu da üzerlerine sürüyorum ve derin dondurucuda böreklerimi donduracağım. İstediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Hemen pişirmek istiyorsanız da yine biraz dondurun, ondan sonra fırına verin. Her zaman buzluğunuzda durabilecek harika bir börek. Şimdi dipfrizde bir güzel donduruyoruz. Böreklerim bakın ne kadar sert. Direkt pişirme kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Üzerlerine hiçbir şey sürmeme gerek yok. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İşte bu kadar basit.
İşte çıtır çıtır böreklerim hazır. Artık buzluğunuzda şipşak yapabileceğiniz hazır yufkadan el açması tadında börekleriniz her zaman hazır olacak. Göçmenlerin meşhur kırma böreği, diğer adıyla kaymaklı börek. Nefis sosuyla başlıyoruz. iki tane yumurta, beş yüz gramdan yoğurt kullanıyoruz. Yoğurt ve yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Çok azıcık yağ kullandığımız için inanılmaz hafif, müthiş bir börek. Sadece yumurta ve yoğurttan oluşan sosumuzu hazırladıktan sonra beş tane yufka kullanacağız büyük bir tepsi için. Yufkaları şöyle iyice açıyorum. Sadece yarısına sostan sürüyorum. Yufkanın kuru kalan kısmını da şöyle sosladığım tarafa yapıştırıyorum. O da sostan nasibini alsın. Ve daha sonra tekrar açıyorum. Yarısına peynir serpiştiriyorum. Tekrar yarısını kapatıyorum. Ve aşağıdan parmaklarımla şöyle itiyorum ve yufkayı büzdürüyorum. Yani kırıyorum. Adını da bundan alıyor işte, kırma börek. Dörder parmak kalınlığında parçalara kesiyorum. Yağlamış olduğum fırın tepsisine çok sıkıştırmadan yerleştiriyorum. Kalan sosa da yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Koskoca bütün büyük bir tepsi böreğe sadece yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir püf noktası da bir çay kaşığı karbonat. Ve şimdi sosu tekrar karıştırıyorum ve böreğimin üzerine güzelce dökeceğim. Bu aşamada isterseniz kaymak da koyabilirsiniz ama bu yoğurt kaymak tadını da veriyor. O yüzden de adı kaymaklı börek oluyor bir yandan da. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor ve bir güzel kızarıyor. İşte inanılmaz hafif, yumuşacık dokusuyla göçmenlere has kırma böreğim, namı değer kaymaklı böreğim hazır. El açması tadında çıtır çıtır börek. Yufkalara süreceğimiz sos için bir su bardağı oda sıcaklığında yoğurt, yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanıyoruz ve bir güzel karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Yarım paket baklavalık yufka kullanıyoruz. Yani otuz altı adet baklavalık yufka. iki tane yufkayı üst üste koyuyorum ve sosluyorum. Daha sonra üzerine iki kat daha yufka koyuyorum. Yine soslayacağım. Bunu sonra rulo yapacağız. Her bir rulo için altı tane baklavalık yufka kullanıyorum. İkişer ikişer üst üste koyuyorum. Aralarını güzel kuru yer kalmayacak şekilde sosluyorum. En son katı da koyduktan sonra yine sosluyorum ve kıymalı bir iç harç kullanıyorum. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Ispanaklı, patatesli, peynirli, kıymalı ne isterseniz. Ve güzelce rulo yapıyorum.
Ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Kalan sosuma iki tane yumurta sarısı ilave ediyorum ve bir güzel çırpıyorum. Böreklerin üzerine de yumurta ve sos karışımını sürüyorum. Dörder parmak kalınlığında dilimleri ayırıyorum ve üzerlerine çörek otu serpiştiriyorum. yüz seksen derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırına gidiyor ve nar gibi kızarıyor. Ve kat kat ayrılmış çıtır çıtır nar gibi kızarmış böreklerim hazır. El açması tadında şipşak börek. iki yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir şişe de maden suyunu ilave ediyoruz ve yufkaları süreceğimiz sosumuz hazır oluyor. Hem milföy hamuru kullanacağız hem de yufka kullanacağız. Alt kat için üç tane dikdörtgen milföy hamurunu birbirine birleştirerek merdane ile tepsi boyutunda açarak işe başlıyorum. Yağlamış olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğumuz sostan her tarafına sürüyorum. İki tane de normal yufka kullanacağız. Bir tanesini tamamen açarak şöyle tepsiye yerleştiriyorum. Kenarları tepsinin dışına şöyle taşırıyorum. Ve yine içerisine sosluyorum. İkinci yufkayı da kopartarak tepsiye yerleştiriyorum. Ve yine sosluyorum. Ve peynir koyuyorum. Beyaz peynir çok yakışıyor. Evde kalmış tüm peynirleri burada değerlendirebilirsiniz. Kenarlardan yufkayı şöyle içeri doğru alıyorum. Yine her tarafını soslamayı ihmal etmiyorum. En üst kata yine altta yaptığımız gibi üç tane dikdörtgen milföyü birleştirerek tepsi boyutunda açarak en üstüne yerleştiriyorum tepsinin. Ve kare kare parçalara kesiyorum. Kalan sosu da tamamen üzerine döküyorum. Ve sosu çekmesi için şöyle bir on on beş dakika dinlendiriyorum. Daha sonra yüz doksan derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gönderiyorum ve bir güzel pişiriyorum. İşte nar gibi kızarmış harika böreğimiz hazır. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık ve gerçekten el açması tadında harika bir börek oluyor. Herkes kıymalı sanıyor ama o mercimekli börek.
Bir su bardağı yeşil mercimeği haşlayarak işe başlıyoruz. Tavayı iyice ısıtıp üç dört yemek kaşığı zeytinyağını koyuyoruz. Bir tane yemeklik soğanı kavuruyoruz. Bir tatlı kaşığı biber ve bir tatlı kaşığı da domates salçasını ilave edip onları da kavuruyoruz. Haşladığımız yeşil mercimeği de ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Böreğin sosu için bir yumurta, yarım su bardağı zeytinyağı ve bir şişe de maden suyu ekleyip bir güzel çırpıyorum. İki tane hazır yufka kullanıyoruz. Yufkayı tamamen açıyorum ve iki eşit parçaya bölüyorum. Hazırlamış olduğumuz sostan yufkaya sürüyoruz. Mercimekli harcı yufkanın düz olan kısmına seriyorum. Yanları kıvırıyorum ve düz kısmını da rulo şeklinde katlıyorum. Çok sıkıştırmadan içeri doğru katlıyorum. Kol böreği gibi yapıyoruz yani. Tam ortaya koyuyorum tepsime, yağlanmış tepsime ve diğerlerini de aynı şekilde yaptım ve birleştiriyorum. Ve en üstte de kalan sosumuzu bir güzel sürüyoruz. Biraz susam serpiştiriyorum. yüz seksen derece önceden ısınmış fırında bir güzel pişiriyorum. Biraz dinlendirdikten sonra şöyle kesip porsiyonluyoruz ve kıymalı gibi olan mercimekli böreğimiz hazır. Buzluğunuzdan asla eksik olmayacak patatesli börek. dört tane büyük boy patatesi haşlayarak işe başlıyoruz. Sosu için üç dört yemek kaşığı yoğurda yarım çay bardağı sıvı yağ ve iki tane de yumurta ekleyip bir güzel çırpıyoruz. Haşladığımız patateslere bir tatlı kaşığı tuz ve ezmemize yardımcı olacak çeyrek bardak kadar süt ilave ediyoruz ve bir güzel eziyoruz. yüz gram kadar yağlı beyaz peynir ya da kaşar peyniri ilave ediyorum. üç tane yufka kullanacağız. Bir tane yufkayı açıyorum ve bir güzel sosluyorum. İkinci yufkayı üzerine koyup yine sosluyorum. Üçüncü yufkayı koyup hazırlamış olduğumuz patatesli harcı her tarafına yayıyorum. Yufkaları kenarlardan içeri katlayarak bir koskocaman rulo oluşturuyorum. Bu ruloyu ortadan iki eşit parçaya bölüyorum ve dip frizde en az bir saat bekletiyorum. Dip frizden çıkarttığım böreği birer parmak genişliğinde dilimlere ayırıyorum. Soğuduğu için kolayca dilimlere ayrılabiliyor.
Fırın tepsime diziyorum. Eğer buzlukta bekletmek isterseniz bunları böyle dondurup kutulara kaldırıp buzluğunuzda bekletebilirsiniz. Ve şimdi pişirmek için kalan sosu da üzerlerine sürüyorum. Üzerine biraz da susam serpip iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına veriyorum ve bir güzel nar gibi olana kadar pişiriyorum. Patatesli börekler fırından çıktı. Mis gibi kokuyorlar. Altın sarısı patates renginde kızarmışlar. İçi dolu dolu harçlı, harika, yumuşacık pamuk gibi böreğim hazır. Buzluğunuzdan asla eksik olmayacak.